Videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Flutter ile pagination yani sayfalama nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu anda ekranda gördüğünüz üzere bir veri listemiz var. Buradaki veri listesinde aşağıya doğru kaydırdığım zaman bir süre sonra yeni veriler geliyor ve daha fazla kaydırırsam her kaydırmada yeni veriler çekilip alt kısma eklenerek sınırsız bir kaydırma oluşturuluyor. Bunu nasıl yapabileceğimizi beraber göreceğiz. Ben bu veri yapılarını için bir dummy JSON kullandım. Yani şöyle bir API kullandım. Sizin API'niz tabii ki de kendi API'niz olacak. Ben bu videoda göstermelik buradaki linki kullandım. Bu linki inceleyelim. dummyjson.com'dan geliyor ve bize bir post yapısı sunuyor. Buradaki dikkat etmemiz gereken yer limit ve skip değerleri. Eğer ki buradaki limit değerini değiştirirsem bana ondan fazla post gelecektir. Yani ondan fazla item gelecektir. Buradaki skip değerini eğer ki 10 yaparsam fark ettiyseniz 10'dan bir üstünü getirmeye başladı. Yani 11, 12, 13 diye. Eğer ki burayı 20 yaparsam bu sefer 20'den devamını getiriyor. Yani pagination yapılarında biz buradaki skip değerini kullanaraktan verilerin devamının gelmesini sağlayacağız. 01 proje açtım. Şimdi bizim yüklememiz gereken iki adet paket var. Bir tanesi buradaki API'ya istek atmak, buradaki verileri çekmek için gerekiyor. Diğeri ise durum yönetimi için, yani state management için. Burada Flutter pub add Dio paketi ve Provider paketini bu şekilde ekliyorum. İsterseniz Dio yerine HTTP de kullanabilirsiniz veya Provider yerine kendiniz ne kullanıyorsanız isteğe bağlı değiştirebilirsiniz. Mantık benzer. Evet, projemiz bu şekilde. İsterseniz şuraları şöyle silelim, gereksiz yerleri. Kurtulalım buralardan. Ve kodların düzenli olması için klasörler oluşturacağım. Örneğin Screens klasöründe Home yani ana sayfamı oluşturacağım buraya. Ve içerisinde Home View oluşturalım. Burada Stateless Home View şeklinde widget'ımı oluşturuyorum. Ve sayfamda olması gereken scaffold'u buraya yerleştiriyorum. Body kısmına bir adet center, bir adet de text ekleyelim görebilmemiz için. Merhaba yazsın. Ardından buradaki scaffold bölümünü silerek Home View'ımı buraya veriyorum. Evet, kodumuz burada göründü. Şuradaki debug şeyini de kapatalım. Sağ üstteki kırmızılık gitsin.
Şimdi home ekranını oluşturduk. Home ekranı içinde bir tane de home view model oluşturalım. Yani provider'ı kullanabilmemiz için bir dosya oluşturuyorum. Home view model nokta dart diyorum. Burada class home view model extend ederek change notifier'dan bunu extend, yani kalıtım yapıyorum. Bunun içerisinde state'lerimizi tutacağız ve veri çekme işlemini burada yapacağım kısa yoldan. Burada da yapmamız gereken şey run app içerisinde provider'ımızı tanımlamak. Multi-provider'la tanımlayabiliriz. Change notifier provider diyorum. Buraya provider'ımı veriyorum. Home view model şeklinde. Child olarak da uygulamamızı veriyorum. Evet. Projemize provider'ımızı da eklemiş olduk. Bizim öncelikle yapmamız gereken buradaki verilerimiz için bir model oluşturmak. Bunu kısa yoldan işte JSON to Dart şeklinde aratarak buradaki sitelerden hızlıca bunu modele çevirebilirsiniz. Ben daha önceden hemen çevirmiştim. Models diye bir klasör oluşturuyorum. Data Model isminde bir dosya oluşturup model'ımı ekliyorum. Şuradaki JSON'ın modellanmış hali, yani Dart koduna dönüştürülmüş hali. Buradaki JSON'ı, şu JSON'ı birazdan Dio paketini kullanaraktan çekeceğiz ve ekranda göstereceğiz. Bunu Home View Model üzerinde yapacağım. Öncelikle Dio'yu buraya tanımlıyorum. Final Dio eşittir Dio şeklinde. Bu Dio'yu kullanacağız. Ardından bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Future void olabilir. Burada fetch data şeklinde tanımladım. Ve bu verimizi nasıl çağırıyoruz? Öncelikle şu adresimize bir göz atalım. Bakın burada URL adresimiz bulunuyor. Bunu şöylece alıp bunu ayrı kısma yazabiliriz. Final string URL şeklinde temiz kod olsun. URL'imizi buraya tanımladık. Bir de son kısmında işte post, limit vesaire şeyler var. Aslında şu post'u da şöyle ekleyelim. Post olacak. Buradaki limit ve skip değerleri sonradan eklenecek. Onları da şöyle ayarlayabiliriz. Zaten URL'imiz tanımlı. Bir de final argümanlar diyerekten şöyle argümanlarımı limit ve skip olarak belirleyebilirim. Argümanlarım değişecek daha sonradan. Ve bir tane final response tipinde bir değişken oluşturup değerini ise dio.request diyorum. Şuradaki adresimize istek atacağımı söylüyorum. İstek atarken şurada argümanlarımı vermem gerekiyor. Query parameters bölümüne argümanlarımı veriyorum.
İsteğim atıldığı zaman başarılı veya başarısız olabilir. Eğer ki başarısızsa hata vermesi için response nokta status code eğer ki 200 değilse işte future nokta error'u döndürebiliriz. İşte buraya hata vesaire yazabilirsiniz. Ben response nokta status message yazdıracağım. Ardından zaten 200 olarak geliyorsa da verimiz gelmiştir. Bu veriyi oluşturduğumuz data modele dönüştüreceğiz. Yani şöyle final data model diyelim ya da direkt data da diyebiliriz. Eşittir. Buradaki data model from JSON metodunu kullanarak, şurada modelimizden gelen from JSON metodunu kullanarak response'un içindeki datayı buraya veriyoruz. Tipi de data model oluyor. Evet, verimizi verdik. Bu veriyi isterseniz şurada bir tane değişkene kaydedelim. Direkt state üzerinden bu veriye erişelim. Data model diye değişken oluşturuyorum. Tipi null olsun ve data model diyorum. Burada verimiz geldikten sonra data model'ı dataya verebiliriz. Ardından verimiz geldiği için notify listeners diyerekten state'imize bunu bildiriyoruz. Evet, verimiz şu anda gelmek için hazır. Şimdi ise şuradaki home view'ımızı bir stateful widget'a dönüştürelim. Ardından init state metodunun içerisinde buradaki view model'ımıza erişerek şuradaki fonksiyonumuzu çalıştıralım. Tabi init state içerisinde direkt view model'a erişmek çok sağlıklı değil. Onun için buradaki widget'ların yüklenmesini bekleyeceğim. Görünümlerin yüklenmesini bekleyeceğim. Bunu yapabilmek için widgets binding nokta instance nokta add post frame callback metodunu kullanıyorum. Bunun içerisinde yazacağım kodlar bu görünüm render edildikten sonra çalışacak. Burada da context nokta read diyerekten home view model içerisindeki fetch data fonksiyonunun çalıştırılmasını istiyorum. Fetch data çalıştırıldıktan sonra şu data model'ım benim içi dolu olacak. Ve bunu burada kontrol edeceğim. Bunun için öncelikle bir tane padding verelim. Her yerden padding'imiz olsun. Child bölümüne bir tane consumer veriyorum. Consumer'ıma home view model tipini belirtip builder kısmını arkadaşlar şu şekilde veriyorum. Şu value'yu model olarak değiştirebiliriz. Şimdi bizim model'ımızın içerisinde, yani buradaki view model'ımızın içerisinde data model isminde bir dosyamız var. Bunu kontrol edeceğiz. Onu şöyle yapabiliriz. If deriz model nokta data model eşit eşittir nullsa o zaman demek ki yükleniyordur. Return Circular Progress Indicator döndürüyorum. Eğer ki null değilse verimiz vardır. Return. Burada da list view'u döndürebiliriz. List view'u döndürmek için burada item count değerini vereceğim. Şimdilik 0 verelim ve item builder değerimizi vereceğiz. Bunu da şu şekilde veriyoruz. İsterseniz buradaki list view builder'ı ayıralım şöyle. Ayrı bir metod olsun. List widget isminde. Burası karışmasın diye yaptım bunu. Zaten verilerimiz bir model içerisinde, data model içerisinde yer aldığı için final list post item tipinde postlarım bana gelecek. Bu da model içerisindeki, data model içerisindeki post içerisinde yer alıyor. Tabi bunun tipi null değil. Bu postu buraya yollayacağım. Buradan alacağım. Post şeklinde buradan aldım. Aldığım postlarımı şurada post count bölümünde length olarak belirtiyorum. Burada da bir tane görünüm döndürüyorum. Column döndürelim. Column'ımızın içerisinde neler yer alacak? Text döndürüp datamızı burada belirteceğiz. Ancak şu anda elimizde bir liste var. Bu listenin içindeki elemanımızı ayıralım. Final item eşittir. Postların indeksini şöyle aldığımız zaman burada elimize geliyor. Item'ın içerisindeki title'ı yazdırabiliriz. Ve bunun stili olarak da title medium olsun. Bunu şöyle çoğaltalım. Body medium olsun. Burada da body'mizi getirelim. Alt kısmına işte diğer verilerimiz varsa onları yazdırabiliriz. Şu anda gerek var mı bilmiyorum. Ben bir tane de ID yazdırmak istiyorum. ID şöyle item.id diyerek yazdıralım. Evet, projemizi de çalıştıralım. Ne var ne yok görmüş oluruz. Verilerimizi buradaki fonksiyonu en başta çalıştırarak, şuradaki bölümde çalıştırarak istedik. Veriler geldikten sonra consumer bunları dinledi ve veri varsa eğer ki list widget'ı gösterdi. List widget'ta da bunları listelemiş olduk. Bakalım hatamız var mı? Evet, hatamız yok. Verilerimiz geldi buraya. Ama gördüğünüz gibi 10'a kadar geldi. Yani en sonki eleman 10'muş. Şunların arasına bu arada size box ya da divider verebiliriz. Karışmasın. Divider. Şöyle aralarına çizgi koysun. Evet. Şimdi bu kaydırıldığı zaman yeni verilerin gelmesi lazım. Bunu da nasıl yapacağımızı zaten size söylemiştim. Buradaki skip değerini değiştiriyoruz. Yani 10 tane getirdi. Skip değeri 10 oluyor. 20 tane gelmiş oldu. Skip değeri 20 olduğu zaman diğer 10'unu getiriyor. Sürekli 10 10 artacak değerimiz.
Bunu da şöyle sağlıyoruz. Burada bir tane değişken oluşturalım arkadaşlar. Integer skip değeri olsun bu. Skip eşittir varsayılan değeri 0 olsun ki ilk elemanlarımız gelsin. Buradaki değerimizi şöyle buraya veriyorum. Ardından verimiz geldiği zaman bu skip'in değerini artı 10 yapacağım. Çünkü 10 10 geliyor elemanlarım. Burada skip artı eşittir 10 diyerek değerimi artırıyorum. Verim her geldiğinde skip'in değeri artacak. Yani buradaki fonksiyon her çalıştığında değeri artacak ve sonraki elemanları getirecek. Ancak bizim bu kaydırma esnasında en alta ulaştığımızda bu fonksiyonun tekrar çağrılması için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için scroll'u dinleyeceğiz. Yani kaydırma işlemini dinleyeceğiz. Kaydırma işlemi en alta ulaştığı zaman bu fonksiyonu çalıştıracağız. Bunu yapabilmek için bir tane home view'uma ya da buradaki kısma bir tane scroll controller oluşturuyorum. Final scroll controller eşittir scroll controller diyerekten controller'ımı oluşturdum. Bu controller'ım için bir tane dinleme fonksiyonu yazıyorum. Void listen scroll bottom diye bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Şurada oluşturduğumuz scroll controller'ı burada dinleyeceğiz. Nokta add listener diye bir metodu varmış bunun. Bunun içerisinde arkadaşlar şöyle bir şey oluşturabiliriz. Bir fonksiyon bekliyor bizden çünkü. Bu fonksiyonun içerisinde de scroll işlemi olduğunda çalışacak olan şeyleri yazıyoruz. Burada yazmam gereken işte scroll controller'ın içerisindeki verilerde mesela neler varmış? Position diye bir değerimiz var. Bunun içerisinde at edge diye bir değerimiz var. Bu at edge değeri arkadaşlar ya üst kısma, buradaki üst kısma değdiği zaman ya da en alt kısma değdiği zaman bize true döndürüyor. Bunu şöyle kontrol altına alıyoruz. Eğer ki kenar kısma değdiyse scroll, bu scroll'un pozisyonuna bakıyoruz. Şimdi en alta indiğim zaman bu scroll'un pozisyonu 0 oluyor. Yani bottom şöyle diyebiliriz. Final bottom eşittir. Bunun tipi bool olsun. Scroll controller'ın içindeki pozisyonun içindeki pixels diye bir değer var. Bu bize double değer veriyor. Bu eşit eşittir 0 ise en alta ulaşmışız demektir. Eğer ki 0 değilse en üste ulaşmışız demektir. Çünkü sadece köşelere bakıyoruz, kenarlara. Print bottom. Listener'ımı yani dinleyicimi Home View bölümünde init state metodunda çalıştıracağım. Fetch data'dan hemen sonra çalıştırabiliriz. Şöyle iki nokta kullanarak yapabiliriz kod fazlalığını önlemek için. Listen scroll bottom.
Şunu iki kere yazmamak için böyle yazdım. Tabii biz bu scroll controller'ımızı oluşturduk. Ancak herhangi bir scroll'a bağlamadık bunu. List View Builder bölümüne buraya bağlıyorum. Controller olarak model'ımı veriyorum. Şuradaki postları böyle almak yerine şöyle yapabiliriz. Home View Model alabiliriz buradan direkt model. Sadece model'ı veririz. Ve postlarımızı oradan alırız. Şöyle. Kodlar hem azalmış olur. Buradaki model içinden de controller'ımızı veririz. Şuradakini buraya bağlamış oldum. Şimdi yeniden başlatalım. Evet, şimdi arkadaşlar böyle kaydırıyorum. Köşe kısma geldiğim zaman bakın şuradaki kod çalışıyor. Print. Şu anda bottom'da mı? True diyor. Aslında bottom'da değil. Eşittir 0 sağ. Heh, evet, yanlış yapmışız. Burası top diyelim. Eğer ki top kısmındaysa 0 oluyordu. Ben karıştırdım. Top kısmındaysa true oluyor. Bottom'daysa arkadaşlar false oluyor. Yani biz burada şöyle bir kontrol sağlayabiliriz. Bunun alt kısmında olduğunu artık bilebiliyoruz. If deriz top değilse o zaman buradaki fonksiyonu çağır. Bunu yapacağız ancak ben her top'a gittiğimde çalışacak bu. Bunu da çözebilmek için bir tane daha bir değişken oluşturuyorum. Boolean loading isminde. Buradaki loading değeri için de bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Set loading fonksiyonu. Loading değerini value'ya ayarlayacak ve notify edecek dinleyicilere. Ve set loading'i öncelikle veri çekmeden evvel true yapıyorum. Yani yükleniyor. Ardından veri geldikten sonra buradaki bekleme işlemi bittikten sonra bunu false yapıyorum. Artık şöyle bir şey yazabiliriz buraya. Eğer ki top değilse ve loading değilse, yani yüklenmiyorsa veriyi çağır. Aksi takdirde çok fazla veri çağırma işlemi yapabilir. Yeniden başlattım. Evet, şöyle kaydırıyorum arkadaşlar. Bakın bir anda verim arttı. Bakın bir anda verim arttı. Şöyle veriyi her kaydırdığımda üstteki veriler yok olmuş oluyor. Burada bir terslik var. Eski verileri siliyor, yenilerini ekliyor. Bizim istediğimiz bu değildi. Bizim istediğimiz önceki verilerin üzerine eklesin. Buydu. Şurada verilerimiz geldikten sonra şöyle bir kontrol yapacağız. Şunu silelim.
Eğer diyelim şu dışarıdaki data modelimiz nullsa demek ki daha hiç değer gelmemiş demektir. O zaman data modelin değerini buradaki dataya ayarla. Eğer ki data modelimiz null değilse üzerine ekle işlem yapacağız. Data model nokta post nokta add all diyorum. Yani içerisine ekle diyorum. Neler ekleyeceğim? Buradaki yeni verimin içerisindeki postları. Böylece öncekileri silmeyecek ve kaydırma işlemiyle beraber devam edecek. Bakın 10, 20, bakın en üste çıkıyorum 1. Ve sınırsız kaydırmaya sahibim şu anda. İsterseniz buradaki kısma bir yükleniyor çubuğu vesaire ekleyebilirsiniz. Şöyle yaparız onu da. Şu column bölümüne model nokta loading ise bir tane indicator göster. Tabii ben bunu yaptığım zaman bütün hepsini de gösterecektir. Onu da şöyle yapıyoruz. Model yükleniyorsa ve indeksimiz sonsa eksi birine, yani en son post ise, çok kısa gözüküyor. Göremiyoruz. Bekleme ekleyebiliriz aslında. Await future nokta delayed ekleyelim. 2 saniye beklesin. Şuradaki kısma da bir tane padding ekleyebiliriz. Yenileyelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi verilerimiz yüklenirken böyle oluyor. Yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Ben hazır API ile yapıyorum bunu. Tabii siz kendi backend'iniz ile ya da kendi API'niz ile yapacaksanız bir skip değerine kendi backend'inizde oluşturmanız gerekiyor. Verileri bu şekilde parça parça getirebilmeniz için. Ben sadece mobil kısmını göstermiş oldum. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip yorum yapalım. Bu videoluk bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.